Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
14 Ekim 2024 Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da SPD asgari ücretin 15 avroya çıkarılmasına karar verdi. Berlin'de bir araya gelen parti yönetimi önümüzdeki yılın seçim vaatlerini tartıştı. 6 sayfalık metin hazırlandı. Nüfusun %95'i için vergiler düşecek. En yüksek gelire sahip %1'lik kesimin ödediği vergiler artacak. Elektrikli araçlara da teşvik verilecek. Sol partilerin vaatleri her zaman çok güzel. Benzer vaatler geçen seçim öncesinde de vardı ama Almanya koalisyonlar ülkesi. Bu sefer liberal FDP koalisyonda olduğu için bunların çoğu hayata geçirilemedi. FDP lideri Lindner, SPD'nin yeni vaatlerine tepki gösterdi. Bunun piyasa ekonomisine veda etmek olduğunu söyledi. Daha az vergi almak istiyorlarsa vatandaşlık parasından ve mültecilerden finanse etsinler dedi. Sürekli olarak orta ölçekli işletmeler pahasına ifadesini kullandı ama %1'lik dilimde orta ölçekli kimse yok. Liberal Parti. Normalde ben liberal deyip kimseyi rencide etmek istemem ama kendilerine liberal diyorlar. Aynı kalıpları CDU-CSU da kullandı. SPD'yi orta ölçekli işletmeleri umursamamakla ve tutamayacağı sözler vermekle suçladı. Vatandaşlık parasının da kaldırılmasını istedi. CSU lideri Markus Söder, Almanya'daki çöküşün sorumlusu SPD, FDP ve Yeşillerdir. Bu hükümet gitmelidir. Şansölye Scholz'u emekliye sevk edeceğiz dedi. CSU kurultayında CDU Genel Başkanı Merz de konuştu. Siyasetçilere duyulan güven kayboldu. CDU-CSU olarak biz bunu gerçekleştireceğiz dedi. Almanya otomotiv sektörüne destek için çevreyi feda ediyor. Karbon emisyon sınırları yükseltilecek. Avrupa Birliği ve çevreciler bu plana tepki gösterdi. Alman firmaların otomobil satışları sürekli düşüşte. VW grubunun satışları %7 azaldı. Buna rağmen 3 ay içinde 2 milyon 350 bin araba sattılar. İçişleri Bakanı Faeser ARD yayınında konuştu. İltica yasasının sıkılaştırılacağını söyledi. Solingen'deki bıçaklı saldırıya yanıt olarak düzensiz göçe kısıtlama getireceğiz dedi. Türkiye ile yapılan anlaşmaya ilişkinde her hafta başvurusu reddedilen 500 sığınmacının Türkiye'ye sınır dışı edileceğini düşündüğünü belirtti. Almanya'ya bu açıklamalardan sonra Türkiye'ye silah satışına yeniden izin verilmesi tartışması gelmişti. Hatta Eurofighter savaş uçaklarının satışı da yeniden gündemde. Siyaset böyle bir şey. Al takke ver külah. Türkiye F-35 projesinden çıkarıldı. Hava kuvvetleri güç kaybetti. Bunların yerini Eurofighter'larla doldurmak istiyor. Çünkü Amerikalılar F-35 satmıyorlar.
Solingen saldırısından sonra mültecilere yönelik büyük baskı başladı. Hükümet güvenlik paketi adı altında sert göç politikası geçişleri yapıyor. O hafta Almanya'da 6 tane bıçaklı saldırı olmuştu. O gün bugündür hiçbir mülteci bir şey yapmıyor. Gerekli kamuoyu oluşturuldu. Stuttgart'ta oynanan Çekya-Türkiye maçında da bir Suriyeli 6 kişiyi bıçakla öldürmeye çalışmıştı. Savcılık soruşturmasında mağdurların hepsinin Türk milli takımı forması giydiği ve sanığın Türklere duyduğu nefret nedeniyle bu suçu işlediği ortaya çıktı. Hükümetin iş bulanlara 1000 avro prim verme planına SPD içinden de tepki geldi. Hem de Genel Başkan'dan eş başkan Klingbeil bu ikramiyenin arkasında büyük soru işareti var. Hükümetin her kararının meclisten geçmesi gerekmiyor diye konuştu. İş Ajansı Başkanı da planı eleştirdi. İşimizi yapmak için bu ikramiyeye ihtiyacımız yok. Siyasetçiler huzur içinde çalışmamıza izin verseler yeter dedi. Huzur içinde ama insanlarda huzur bırakmadınız. İş ajansları bana göre gereksiz. Sosyal yardımı kaldırıp herkese evrensel temel gelir ödenmesi çok daha iyi. İş ajanslarında on binlerce memur boşa zaman harcıyor. Mektup yaz, mektup al, insanları çağır, konuş. Bırakın herkese para ödensin. İsteyen üstüne çalışsın, istemeyen çalışmasın. Neubrandenburg şehrinde cinsel yönelimi farklı olan insanları temsil eden gökkuşağı bayrağı yasaklandı. Belediye meclisi az farkla tren istasyonundaki bayrağın kaldırılmasına karar verdi. Kendisi de eşcinsel olan belediye başkanı istifa etti. Wagenknecht ittifakı oylamada çekimser kalmıştı. Bu nedenle onlar da tepki aldılar. Fransa'da bütçe açığı tartışması bitmiyor. Kamu harcamaları en az 41 milyar azaltılacak. Ayrıca ek vergiler gelecek. Kredi kartı limitinden de vergi alınabilir. Türkiye bunu başlattı. Dünyada ilk kredi kartı limiti 100 bin liranın üstünde olanlardan ek vergi alınacak. İlk kez harcamadan değil, limitten vergi alınıyor. Bu bir de telefonlara açtırma parası bizim icatlarımız. Avusturya'da Cumhurbaşkanı Van der Bellen aşırı sağcı FPÖ'ye hükümeti kurma yetkisini vermiyor. Siyasetçileri aralarında anlaşmaya davet etti. Yeniden seçime gidilme ihtimali de oldukça yüksek. Aşırı sağcılar anketlerde de oylarını arttırıyorlar. Seçimden %29'la çıktılar. 2 haftada oyları %33'e yükseldi. Hitler de zaten %34'le iktidara gelmişti. Belçika'nın Flaman bölgesinde yerel seçimler düzenlendi. Seçime katılım %65, çok düşük. Belediye başkanlıklarının çoğu el değiştirmedi, aynı kaldı. Sabotaj tehdidinin artması nedeniyle de askeri tesislerdeki güvenlik seviyesi yükseltildi. Belçika gerçi ciddi bir askeri güce sahip değil ama yine de kendi çapında bir orduya sahip. Asker sayısı sadece 25 bin.
Nobel ödülleri de açıklanmaya devam ediyor. İsveç Kraliyet Bilimleri Akademisi 2024 Nobel Ekonomi Ödülünü Daron Acemoğlu'na verdi. Ermeni kökenli bir Türk vatandaşı. Acemoğlu böylelikle Orhan Pamuk ve Aziz Sancar'ın ardından Nobel alan 3. Türk olmuş oldu. Ödül almasının sebebi iki akademisyen arkadaşıyla beraber coğrafi ve ekonomik açıdan farklı özelliklere sahip ülkeleri kıyaslaması, nasıl kalkınılabileceğini açıklaması. Kurumların yapısının belirleyici faktör olduğunu söylüyor. Bir ülkede kurumlar yolsuzluğa, torpile bulaştıysa o ülke kalkınamıyor. Nobel ödülleri Alfred Nobel adına verilir. Dinamitin mucididir. Milyonlarca insanın hayatına mal olan bir şey icat etti ve bu yüzden hayatının son yıllarında çok pişman oldu. Tüm servetini bağışladı. Nobel Vakfı barış ödülleri verdi. Dünyanın en prestijli ödülü Nobel oldu. Vietnamlı devrimci Le Duc Tho barış ödülünü reddetmişti. Sartre da edebiyat ödülünü geri çevirdi. Benim gibi yaşlı bir devrimciye böyle bir ödül vermek kapitalizmin öç alma girişiminden başka bir şey değildir dedi. Sadece Nobel'i değil hiçbir ödülü kabul etmiyordu. Sartre hayat 3 bölümden oluşur demişti. Dünyayı değiştireceğini sandığın, dünyanın değişmeyeceğini anladığın ve dünyanın seni değiştirdiğinden emin olduğun. Şiddet karşıtıydı. Savaşta ölen bir çocuk karşısında benim tüm kitaplarımın ne değeri var diye yazmıştı. Fransız hükümetlerini de çok eleştirdi. Hatta Cumhurbaşkanı de Gaulle'e Sartre sizi çok eleştiriyor. Sonuçta siz Fransa'yı temsil ediyorsunuz demişler. Doğru ama Fransa'yı asıl Sartre temsil ediyor diye cevap vermiş. Yıllar sonra bakanlar, başbakanlar unutuluyor. Şairler, yazarlar, filozoflar hatırlanıyor. Nazım Hikmet'in yattığı cezaevine bir gün bir müfettiş gelmişti. Teftiş bitti. Müdüre Nazım Hikmet de buradaymış dedi. Çağır bakalım nasıl biri merak ettim. Çağırdılar. Müfettiş Nazım'a çok kaba davrandı. Oturması için yer göstermedi. Sorular sordu. Tamam dedi, gidebilirsin. Nazım tam kapıdan çıkarken döndü. Müfettiş bey dedi. Ömer Hayyam'ı tanır mısınız? Tabii ki dedi müfettiş. Ömer Hayyam'ı kim tanımaz? Hayyam zamanında İran hükümdarı kimdi diye sordu. Müfettiş cevap veremedi. Nazım da sessizce çıktı, koğuşuna gitti. Anlatmaya çalıştı. Yıllar sonra müfettişlerin, adalet bakanlarının hatta hükümdarların unutulacağıydı ama sanatçılar yaşamaya devam eder. Ancak keşke toplumlar değerlerini onlar öldükten sonra değil de yaşarken bilebilseler. Müfettiş kimdi bilmiyoruz. Muhtemelen kimse de hatırlamıyor. Ama bu akşam Nazım'ın bir şiiriyle bitirelim. 100 yıl oldu yüzünü görmeyeli, belini sarmayalı, gözünün içinde durmayalı, aklına aydınlığına sorular sormayalı, dokunmayalı sıcaklığına karnının, 100 yıldır bekliyor beni bir şehirde bir kadın. Hoşça kalın.
Pegasus olarak Türkiye'nin dört bir yanına kolayca ulaşın diye 19 yıldır yanınızdayız.
Türkiye'nin dijital havayolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.